Herkese yeni bir manga incelemesinden merhabalar arkadaşlar. Müthiş gazla ilerleyen 1027. bölümden sonra yine sürprizlerle dolu, yine oha dediğimiz bir bölüme daha tanıklık ediyoruz. Bu bölümde dünya hükümetinin planı, Rob Lucci'nin sahneye tekrar çıkması, Queen'in teknolojisi ve SANJİ'NİN gen uyanışı gibi önemli detayları bizlere gösterdi Eiichiro Oda. Gerçekten harika bir bölümdü ve introdan sonra bu bölüm hakkında uzun uzun konuşacağım.
ギアセカンド。
1028. bölüm kalenin içindeki misafir odasında başlıyor. Burada dünya hükümeti Vegapunk'ın meyve kopyalama işleminin başarılı olduğunu teyit ediyor. Yani bunu doğrulayan dünya hükümeti. Bence bu durumu Vegapunk'tan tekrar isteyebilir ve meyveleri kopyalayarak korsanlara karşı bir güç kazanabilir diye düşünüyorum. Çünkü bu durumu yapabilirlerse şöyle düşünün. Amirallerin meyvelerini kopyalayıp Koramiral sınıfında olan ve meyvesi olmayan kişilere bunları zorla yedirdiklerini düşünün. Amirallerden bu meyveler hakkında bilgi alacaklar. Hani eğitimden, bir stajdan bahsediyorum. Ve meyvelerinde hem ustalaşacaklar hem de güçlenecekler. Böyle bir şey olduğunu varsayarsak muazzam bir iş ortaya çıkabilir dünya hükümeti tarafından. Bu da hem denizcileri hem de dünya hükümetini çok ciddi anlamda güçlendirebilir diye düşünüyorum. Çok ucu açık bir olay. Bu durum üzerinde durmamız gerekiyor. Bu konu hakkındaki yorumlarınızı da yorumlar kısmına yazarsanız çok çok güzel bir şekilde bir teori de ortaya atmış olabiliriz. Bu konu hakkındaki yorumlarınızı da arkadaşlar yorumlar kısmına beklediğimi söylemek istiyorum. Ardından dünya hükümetinin CP0'a iki görev verdiğini öğreniyoruz. Birincisi, eğer Kaido yenilirse Wano'yu işgal edecekler. Ama bu ihtimalin olmasını da beklemiyorlar. Zaten baktığımızda bir Yonko'nun süpernovalara yenilmesini de biz de beklemiyoruz. Dünya hükümeti de doğal olarak düşünce içerisinde. İkinci görevleri ise ne olursa olsun savaşın sonu ister Kaido kazansın ister Luffy'ler kazansın, ne olduğuna bakmaksızın Nico Robin'i yakalamak. Bu emirleri veren kişinin de CP0'dan Rob Lucci olduğunu öğreniyoruz. Lucci'yi uzun zaman sonra tekrardan sahneye çıktığını ve tayfamızın başına bir işler açacak gibi de durduğunu da söylemek istiyorum. Bakalım neler yapacak ileriki bölümlerde illaki göreceğiz diye tahmin ediyorum. İlk emre tekrardan dönelim. CP0 savaşın seyrini çok yakından takip ediyor biliyorsunuz Wano Savaşı başladığından beri. Savaşın başladığında durum 30.000'e 5400'dü. Şu an ise 12.000'e 8.000 durumda.
Yani savaşın başlangıcında Yonko tarafı güçlüyken şu an Korsan İttifakı daha güçlü ve Korsan İttifakı'nın yönüne doğru dönmüş durumda. Donanma gemilerinin de yola çıktığından bahsediyor. Hani ve Wano'ya varmak üzereymiş bu gemiler. Ben Kaido düştükten sonra dünya hükümetinin Wano alacağına emin değilim. Çünkü şu şekilde. Yonko'lar kazandı diyelim. Zaten bir şey yapamayacaklar. Ama ve lakin Yonko'lar yenildi diyelim. Korsan İttifakı kazandı. Ama Yonko'ları devirmiş bir ittifaktan bahsediyoruz. Hani bir donanma gemileri ve CP0 tek başına ne yapabilir ki? Ben size şunu hatırlatmak istiyorum. Hatırlayacaksınız. Bayağı bir bölüm öncesinde, chapter öncesinde Kizaru Akainu'ya istersen Wano'ya gidebilirim dediğini hatırlıyorsunuz. Yani ben burada şunu düşünüyorum. Acaba o gemilerin içerisinde bir amiral olabilir mi? Yani hem Robin'i yakalama görevi var hem de Kaido düşerse Wano'yu alma görevi var. Yani Wano'yu ele geçirme görevi var. Bunu yapabilecek kişiler sayılı kişiler ve bunları ben amiral olarak görüyorum. Ve Kizaru'nun bu gemiler içerisinde olabilme ihtimali var. Ben bu durumu da es geçmemek istiyorum. Bu da mesela öğrenilmesi gereken ucu açık bir soru. Bakalım neler göreceğiz. Umarım Kizaru'yu o gemilerin içerisinde görürüz. Çünkü büyük bir savaşın tekrardan kapısını aralayabilir diye düşünüyorum. İkinci emre dönelim. İkinci emirde ise Robin'i yakalamak var. Savaşın sonucu ne olursa olsun Robin'i yakalamayı kafaya koymuşlar. Zaten Robin'in psikopat takipçisi Rob Lucci'yi de gördükten sonra Robin'in işinin gerçekten zor olduğunu söylemek istiyorum. Ama şunu da eklemekte fayda var. Robin dünya hükümetinin sırrını çıkartabilecek belki de tek kişi ve büyük bir tehdit. İşin bu raddeye gelmesi bile bana göre dünya hükümeti tarafından geç kalınmış bir karar. Yani 2 yıllık bir süre zarfı var. Robin tekrardan ortaya çıkıyor ve baktığımızda Punk Hazard'tır, Dressrosa'dır, işte daha aklıma gelmeyen yerler var. Buralara baktığımızda Wano'ya geldik ve hala anca bir hareket var dünya hükümeti tarafından. Bu da biraz bence es geçilmiş bir konu gibi geliyor bana dünya hükümeti tarafından. Bu esnada Brook ve Robin'i görüyoruz. Brook burada Robin'i koruyor. Ben bu panelden şunu çıkartıyorum arkadaşlar. Baktığımızda savaşa herkes birileriyle savaşıyor ve Robin'e şu an yardım edebilecek, Robin'i koruyabilecek kimse yok durumda. Yani burada şu an kalan tek bir kişi var. O da Brook. Ben Robin'i koruyabilecek kişinin Brook olduğunu düşünüyorum ve Brook'un üzerine çok büyük bir rol düşüyor. Robin'i korumak gerçekten büyük bir görev. Big Mom'a kafa tutan bir Brook'tan bahsediyoruz. Evet, Big Mom'a yenildi ama Big Mom'un karşısında en azından durabildi, en azından bir saldırılar yapabildiğinden bahsediyoruz. Bu da ben Brook'un şov yapması için müthiş bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Ve gerçekten Brook'un artık sahneye biraz daha öne çıkması gerek diye düşünüyorum. Artık Zoro, Sanji, Luffy'den dışında birilerinin de artık bir şov yapıp önemli bir işler yapması gerektiğini düşünüyorum.
Zaten yapıyorlar ama Sanji, Zoro ve Luffy kadar ses getirmiyor. Ve ben bu hareketiyle birlikte Brook'un ses getirecek bir karakter olabileceğine inanıyorum diyelim. Yani şunu da söylemek lazım. Olayı artık netleştirirsek Robin'in kalkanı Brook diye düşünüyorum. Ardından Onigashima'nın ilerleyişini görüyoruz. Momo alev bulutlarını çıkarma konusunda zorlanıyor ve tek başına kalmış durumda. Bu da Momonosuke'yi biraz panik havasına sokmuş. Her ne kadar panik olsa da durumun en sonunda farkına varabilmiş Momonosuke ve ne yapması gerektiğini net bir şekilde öğrenmiş. Bu durum Momonosuke için çok önemli olacak diye düşünüyorum. Çünkü Onigashima'nın artık çiçek başkentine ilerleyişini bir şekilde durdurması lazım. Ardından Yamato'yu görüyoruz. Ve Yamato'yu gördüğümüz esnada ise Momonosuke ile yaptığı az önceki konuşmayı öğrenmiş oluyoruz. Yamato'nun planı Onigashima'nın içerisinde sayısız derecede patlayıcı varmış ve Onigashima çiçek başkentinin üstüne düşerse kötü ihtimalden bahsediyoruz. En azından patlama olup daha fazla insanın ölmesini engellemek. Onun için Onigashima'nın bodrumundaki patlayıcıları temizleme planı var. Buradan ayrılmış durumda ve tekrardan Onigashima'ya doğru tırmanıyor. Momonosuke de tek başına ateş bulutlarını çıkartarak Onigashima'yı durdurmaya çalıştığını görüyoruz. Ardından performans sahnesine, kubbe içine dönüyoruz ve burada Queen ve Sanji arasındaki şiddetli mücadele devam ediyor. Burada Queen insan azmanı şekilde Sanji'ye şiddetli saldırılar uyguladığını panelde net bir şekilde görüyoruz. Queen Sanji'nin hala tam güçlü olmadığının net bir şekilde farkında ve burada diyor ki Germa kostümünü giymesi için Sanji'yi zorluyor. Çünkü gerçekten Raid Suit'i giydiği zaman Sanji şu anki olduğu güçten çok daha güçlenecek. Bunun farkında ve o da bunu istiyor açıkçası, güçlü bir Sanji ile savaşmak istediği için Queen'i ben burada haklı buluyorum arkadaşlar. Sanji'nin de bunu yapmak istemediği net bir şekilde ortada. Çünkü ailesiyle olan geçmişinin ne kadar kötü, ne kadar rezil bir şey olduğunu bildiğimiz için Sanji'nin de bir gururu var ve bu gururu olabildiğince zedelememeye çalışacaktır. Bunun yanı sıra Sanji'de de bir değişiklik var. O Raid Suit'leri giydikten sonra vücudunda bir farklılık olduğunu hissediyor ve savaşa tam konsantre olamadığını da görüyoruz Sanji'nin. Bu durum kafasını karıştırmış durumda. Bu durumu zaten birazdan tekrardan değineceğiz. Bu esnada da Sanji bir karşı saldırı yaparak Queen'i bayağı bir uzağa fırlatıyor. Sonrasında tam formuna giren Queen ilginç bir saldırı tekniğiyle kendisini ortadan fırlatıyor bir roket gibi. Ve burada Anaconda yılana dönüştüğünü ben düşünüyorum. Ve bu yılan formuyla Sanji'yi sarmalıyor. Sanji'yi adeta bir anakondanın avını sıktığı gibi sıkıyor. Sanji'nin burada ciddi anlamda zorlandığını, sıkıştığını görüyoruz. Hala Raid Suit'i giyersen seni serbest bırakabilirim dediğini görüyoruz Queen'in. Queen kendi yapmış olduğu teknolojik silahlardan bahsettiği esnada da bir açıklama yapıyordu orada. Adamlar yanlışlıkla Queen'e ateş ediyor geride kalan bedeninden ve bu esnada Sanji buradan kurtulmayı başarıyor. Durumuna baktığımız esnada Sanji'nin bacağı, göğsü, vücudunun hemen hemen her yerinin kırık ve yamuk bir şekilde ilerlediğini görüyoruz. Ve bir anda Sanji eski haline dönüyor. Bir anda iyileşiyor böyle. Hatta One Piece'in o çizimlerinde Tazelik işareti vardı. Sanji'nin üzerinde o işaretleri görüyoruz. Bir anda kendi haline şok oluyor Sanji ve bu esnada Queen bir kılıç darbesiyle arkadan vuruyor Sanji'ye. Sanji hiçbir şeyin farkında değil ve kılıç ikiye bölünüyor. Evet, bölümün en güzel yeri burası ve öğreniyoruz ki SANJİ'NİN genleri uyanmış arkadaşlar. Çocukluğunda babasının yapmış olduğu insanüstü deneyler Sanji'de yeni yeni uyanmaya başlamış ve Sanji için büyük bir power-up'ın habercisi diyebiliriz. Zaten Raid Suit ile birlikte güçlenen Sanji gen uyanışı ile birlikte çok daha güçlü bir hale gelecek. Sanji onlar gibi bir canavar olmak istemiyorum demesini de haklı buluyorum. Çünkü kardeşlerinin duygularına baktığımızda insanlarda bulunabilecek iyi duyguların neredeyse hiçbiri yok. Yani Sanji'de bir karakter değişimi görebiliriz diye düşünüyorum. Bu da tabii ki hiçbirimizin istemeyeceği bir şey. Bildiğimiz gibi bizim sevdiğimiz Sanji gidip yerine başka bir Sanji gelebilir. Bakalım o da bu durum içerisinden Sanji'yi nasıl çıkartacak? Bekleyip göreceğiz. İlerleyen sayılarda umarım bununla ilgili güzel bir sahne, güzel bir olay daha görürüz diye tahmin ediyorum. Yani işin aslına baktığımızda Zoro kendi başına power up alırken Sanji'nin böyle çevresel ve geçmiş sebeplerle power up alması bana biraz adil gelmiyor arkadaşlar. Çünkü Luffy'nin iki önemli adamı arasında bu fark cidden Sanji'yi aşağı çekiyor diye düşünüyorum. Yani bu düşünceden kendimi alıkoyamıyorum. Sanji'yi ne kadar çok sevsem de bu durum benim çok canımı sıktığını söylemek istiyorum. Birçoğunuz da bu durumda ben de aynı fikirdedir diye düşünüyorum. Yeni bir teknik beklerken ben Sanji'den yeni bir kostüm çıkıyor, güç alıyor. İşte şu an gen uyanışı çıktı, bir güç aldı. Hani baktığımızda Punk Hazard'da ayağı kırılan Sanji durduk yere şu an hiçbir şey yapmadan bir Yonko'nun önemli adamlarının saldırısını kırmayı başarabiliyor. Yani bu duruma gelmesi biraz bana adil gelmiyor. Artık Sanji'nin kendi çabalarıyla, kendi imkanlarıyla yapmış olduğu bir güç gösterisi görmek istiyorum ben Sanji'den. Ama bu durum Oda tarafından böyle tasarlanmış ve bu üzerinden gidecek gibi gözüküyor Sanji. Ben istemiyorum açıkçası. Ha evet, Sanji çok güçlenecek. Ama Zoro'ya baktığımızda Zoro kendi başına her gün antrenman yapan, her gün yeni teknikler deneyen, birçok zorluğa göğüs geren Zoro var. Diğer tarafta ailesinin çocukken yapmış olduğu deneyler sonucunda 25-30 yıl sonra ortaya çıkan bir güç var ve onun dışında ailesinin teknolojisiyle giymiş olduğu kostümle güç alan bir Sanji'den bahsediyoruz. Evet, kaderini değiştiremez Sanji ama en azından kendi hareketleriyle bir şeyler çıkartabilmesini ben bekliyorum Eiichiro Oda'dan. Umarım bu isteğimi de kırmaz diye düşünüyorum. Umarım Sanji fanlarını da bu videoda kızdırmamışımdır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Siz Sanji fanları bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunlar için de yorum almak istiyorum sizlerden arkadaşlar. Bölümün başında söylemiş olduğum soruyla bu soruyu yorumlar kısmında cevaplarsanız çok mutlu olurum. Artık incelemenin de sonuna geldik. Gerçekten güzel bir bölümdü. Ben eğlenerek okuduğumu söylemek istiyorum. Keşke birkaç sayfa daha olsaydı da Sanji'nin o durumlarını görebilseydik. 2 hafta sonraya kaldı. Önümüzdeki hafta maalesef ara varmış. Bekleyeceğiz. 2 hafta sonra 1029. bölümde güzel olaylar çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Çünkü ne kadar çok izlenirse videom ve ne kadar çok abone sayım olursa Benim de videoları yapma iştahım o kadar kabarıyor arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. 2000 aboneye gitmeye çalışıyoruz ama şu an 1450 civarında kaldık, ilerleyemiyoruz. Sizlerden ricam kanalıma abone olur ve beni 2000 aboneye taşırsanız çok çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.